Total kalça protezinden bahsedeceğim. Total kalça protezinin en sık yapılma nedeni kireçlenmedir. Peki kireçlenme nedir? Yaşla beraber ya da önceki travmalardan dolayı buradaki eklemin bozulması, kıkırdağın aşınması ve zamanla alttaki kemik yapının ortaya çıkması. Böylece eklem ağrılı bir hale gelir ve kişinin yaşam kalitesi bozulmaktadır. Peki kireçlenmenin nedenleri nelerdir? Daha önceki travmalardan dolayı eklem yapısının bozulması, bunun dışında tekrarlayıcı kalça eklemine strese neden olan fiziksel aktiviteler, kilo, genetik yatkınlık, çok nadir de olsa otoimmün ve romatoid artrit gibi hastalıklar, bunlar sinovyal membranı tutarak eklemin bozulmasına neden olabilmektedir. Yine femur başının beslenmesini bozan avasküler nekroz zamanla eklemin çürümesine neden olmaktadır. Kırıklar sonrası femur başının yeterli beslenmemesi ya da femur başının çürümesi sonrası yine eklem bozulabilmektedir. Yine aşırı kullanımlar da eklemin bozulmasına neden olabilmektedir. Çocuklarda gelişimsel kalça displazisi zamanda yeterli tedavi edilmediği zaman eklem uyumu bozuk olmaktadır. Bu da zamanla dengesiz hareketlerden dolayı kalça eklemin kireçlenmesine, bozulmasına neden olmaktadır. Peki kalça kireçlenmesinde ne tür şikayetler vardır? Öncelikli şikayetimiz ağrıdır. Eklem hareketlerinde kısıtlılık, fonksiyonlarında azalma olmaktadır. Kalça protezi ne zaman yapılır? Kalça protezi eklem ileri derecede bozulduysa, kişilerin yürüyüşünde bozulma ve toparlama varsa, hastalar aldıkları tedavilerden sonuç alamıyorsa, bu tedaviler ağrı kesici ilaçlar, iğneler, fiziksel egzersizler ve fizik tedavi. Bunlardan sonuç alınamıyorsa o zaman kalça protezi yapılması gerekebilir. Şimdi kalça protezine bakalım. Kalça eklemi top soket şeklindedir. Bozulmuş olan femoral baş alınır, buraya sistem yerleştirilir. Sistemin üzerine metal ya da seramik femoral baş yerleştirilir. Asetabulum temizlenir. Buraya metal soket yerleştirilir. Metal soket ile baş arasına seramik ya da plastik insert yerleştirilir.